كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Ramazan ayının faziletleriyle alakalı yine hadislerimize başlıyoruz. İnşallah Allah rızası için iyi dinleyin. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim inanarak ve mükafatını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan'ı oruçlu geçirirse geçmiş günahları kendisi için bağışlanır. Kaynak Buhari, Müslim, Ebu Davud. Devam ediyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Nice oruç tutanlar vardır ki oruçlarından nasipleri sadece açlıktır. Hakim el Müstedrek. Bu hadisi biz geçen haftaki sohbetimizde biraz genişlettik. Nasıl? 5 şey orucun sevabını iptal eder. 5 şey. Yani şu 5 şey yapan Ramazan'da açlıktan başka hiçbir şey çekmez diye bir sohbetimiz var. YouTube'da bulabilirsiniz. Gıybet, yalan söylemek, yalanya şahitlik yapmak, laf taşımak, bir de karşı cinse şehvetli bakmak. Orası uzun mesele, oraya girmeyeceğim. Detayları sohbetimizden izleyin. Devam ediyoruz. Muaz radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan orucunu tutarsa, 5 vakit namazını kılarsa ve Beytullah hac yaparsa o kişiyi bağışlamak Allah Celle Celaluhu üzerine bir hak olur. Yani bir kimse 5 vakit namazını kılarsa, Ramazan orucunu tutarsa ve haccını da yaparsa, tabi zenginse, fakirler için geçerli değil. Zenginse, haccını yaparsa, şimdi fakirler diyecek, şimdi biz ne olduk? Arada biz elendik mi? Hayır kardeşim, sen arada elenmedin. Sen eğer zengin olsan hacca gidecek miydin? Gidecektin. O zaman sen de bu hadisin içine giriyorsun. Kendisi bağışlanır. Nerede geçiyor? Tirmizi, Ali el-Müttaki, Kenzül Ümmal. Allah Celle Celaluhu bu kişiyi affedeceğini söylüyor. Devam ediyoruz. Çok önemli bir hadise geldik. Amr İbni Mürre el-Cüheni radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuda'a, yerin ismi Kuda'a kabilesinden bir adam. Yani Kuda'a kabilesinden bir adam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek, ey Allah'ın Resulü, bana söyler misin? Ben Allah Celle Celal'den başka hiçbir ilah olmadığına ve senin peygamberine şahitlik edersem, 5 vakit namazımı kılarsam, orucumu tutarsam ve teravih namazımı kılarsam ben kimlerdenim? Dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki parmağını kaldırıp göstererek ona aynen bu şekilde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle iki parmağını kaldırıp ona göstererek İşte her kim bu hal üzere ölürse kıyamet günü peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle işte böyle benim iki parmağımın yakınlığı gibi yan yana olacaktır. Hı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifin sonunda şunu da söylüyor. Anne ve babasına isyan etmediği sürece buyurdu. Bakın bu hali üzere olacak ama anne ve babasına itaat edecek. Anne ve baba itaatin ne kadar önemli olduğunu anlayın. Yani anne ve babaya itaatin İslam şartlarına denk olduğuna işaret buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah Celle Celaluhu'ya itaatten sonra en büyük itaat anne ve babaya itaattir. Yani şimdi aradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çıkardık anlamına gelmeyin. Allah'a itaat zaten otomatikman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaat olduğu için Allah'a itaatten sonra en büyük itaat anne ve babaya itaattir. Kaynak veriyorum. İbni Hüzeyme, İbni Hibban, Beyhaki, Ahmet İbni Hanbel. İbni Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim sevabını sadece Allah Celle Celaluhu'dan umarak Ramazan'da bir gün oruç tutarsa, orucu karşılığında kendisi için o kadar imkan ihsan olur ki dünya var olduğundan bitinceye kadar ki yaşamış olan tüm dünya halkı toplansalar elbette o hepsini bolca yedirir, içirir. Gerçi cennet ehlinden böyle bir şey istenecek değildir. Hadisi biraz açalım, belki kafanızı almamıştır. Ramazan ayında her kim sevabını sadece Allah Celle Celaluhu'dan umarak oruç tutarsa o kişinin diyor almış olacağı imkan, yani Allah Celle Celaluhu'nun ona verdiği ikramlar, izzetler, ihtişamlar, o kişiye verilen imkanları o kişi dünyanın yaratılışından kıyamet gününe kadar gelecek bütün insanlara verse, yani dünyaya gönderse, cennetten dünyaya gönderse yine de hepsine yeter artar. Şimdi hadisin sonunda gerçi cennet ehlinden böyle bir şey istenecek değildir. Niye denmiş? Çünkü cennet nimetleri dünyaya gelmeyecek. Gelmez. Zaten cennetten bir nimet dünyaya gelse o bütün dünya ehline yeter de artar bile. Hadisin kaynağı Taberani, El-Mücemül Kebir. Devam ediyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim sessiz ve sakin bir şekilde orucunun kabulünü zedeleyecek taşkınlıklardan kaçınarak Ramazan'dan bir gün oruç tutarsa kendisi için cennette kırmızı yakuttan ya da yeşil zebercetten büyük bir köşk bina edilir. Tabarani, El-Mucemül Kebir. Devam ediyoruz. Ebu Mesud El-Gıfari radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Herhangi bir kul Ramazan ayında bir gün oruç tutarsa mutlaka Allah Celle Celaluhu'nun Rahman Suresi 72. ayetinde buyurduğu çadırlarda saklanmış huriler diye nitelendirdiği iri gözlü, beyaz tenli cariyelerden bir eş ile İçi boş inciden bir çadırda evlendirilir ki o incinin gökteki uzunluğu 60 mildir ve onun her köşesinde mümin için başkaları tarafından görülemeyen bir aile vardır. Onlardan herhangi bir kadının üzerinde 70 hulle vardır. Yani cennet elbisesi hulle vardır ki onlardan hiçbir hulle diğerinin renginde değildir. Ayrıca ona 70 bin çeşit koku verilecektir ki onlardan hiçbir çeşit koku diğer koku üzerinden değildir. Yani hepsi birbirinden farklıdır. Onlardan her bir kadının ihtiyacı için 70 bin hizmetçi vardır. Ayrıyetten 70 bin hizmetçi daha vardır ki her bir hizmetçinin yanında altından bir çanak bulunup, altın yani altın madeninden bir çanak bulunup içerisinde değişik bir çeşit yemek mevcuttur. Kendisi ondan ilk yediği lokmadan almadığı farklı bir tadı son lokmada tadacaktır. Yani her bir tabaktan aldığı lezzet, tat farklı. İçlerinden her bir hanıma ait incilerle bezenmiş kırmızı yakuttan 70 adet yüksekliği gökle yer arası kadar yani 500 senelik mesafeliktir. 500 senelik mesafelik olan taht bulunacaktır. Her tahtın üzerinde ise astarı istebrak yani kalın ipek kumaşından olan 70 döşek, her bir yatağın üzerinde 70 yastık bulunacaktır. Kocasına da aynı şekilde kırmızı yakuttan yapılan incilerle bezenmiş bir taht üstünde nimetler verilecektir. Üzerinde ise iki altın bilezik bulunacaktır. İşte sana bütün bunlar yaptığı diğer güzel ameller dışında sadece ama sadece Ramazan ayında tuttuğu her bir gün oruç karşılığıdır. Her bir gün oruç karşılığında bu nimetler veriliyor. Bakın bazen öyle hadisler, öyle nimetler oluyor ki anlatırken ağzım yoruluyor. Sadece okurken yani. Bir de bunun yaşamasını siz hayal edin. Sadece bir günlük oruç karşılığı. Bu hadisleri ezberleyin. Oruç tutmayan insanlara anlatın kardeşim. Allah için uyarıyoruz. Kaynak veriyorum. Beyhaki, Şuab-ül İman, İbn-i Huzeyme, El-Müsned, Heysemi. Kaynaklarıyla veriyoruz kardeşim. Bazı kendini bilmezler çıkıyor. Bunlar sahih değil diyor kardeşim. Bunlar uydurma diyor. Allah onlara da selamet versin. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu'ya 5 vakit namazla, Ramazan orucuyla, cünüplükten yıkanmayla kavuşursa o gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun hakiki kulu olur. Her kim ise bunlardan bir şey noksan ederse o da Allah Celle Celaluhu'nun hakiki manada düşmanı olur. Kaynak veriyoruz. Taberani, Heysemi. Bakın 3 haslet. 5 vakit namaz, Ramazan orucu ve cünüplükten yıkanma.
Öyle adamlar var ki bakın ben bunu sohbetlerimde çok beyan ediyorum. Bu memlekette toprağa cenabet basan çok adam var kardeşim. Ama bilmiyorlar. Bilmiyorlar ama bakın eşiyle birleşmesinden olan cünüplük hariç. Onda bir sıkıntı yok. Ama haram yoldan yapılan cünüplük bir insana bela olarak, musibet olarak yeter de artar bile. Cünüplükten yıkanmak çok büyük bir haslettir. Adamlar cünüp olur, haram yapıyor ama bir de yıkanmıyor kardeşim ya. Ya Allah rızası için ya. Bakın ne diyor? Bir adam eğer cünüp gezerse o diyor Allah Celle Celaluhu hakiki manada düşmanı olur. Peki Allah'ın düşmanı olan ne demek biliyor musun sen? Yandın kardeşim. Yandı gülüm ketenelva diye bir şey var ya. Aynen olsun sen. Mahşerde Allah Celle Celaluhu düşman olmak ne demek biliyor musun? Senin kardeşim yatacak bir karış toprağın değil, böyle santim bilim hiçbir şey yok. Yandın. Allah rızası için uyarıyoruz. Kaynak veriyoruz. Taberani Heysemi.